Kayıttayım.
Merhaba. <laughs> Merhaba. Orçun, nereye gidiyoruz?
Göçükçüye.
Göçükçü. Göçükçü diye bir sektörümüz var.
Göçükçü sarının göç siyaset yapma.
Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün bir talihsiz bir T-Roc'un yanına gidiyoruz. Arkadan gelen arkadaşı görmeden şuradan hemen U çekeyim derdiyle U çekmeye çalışıp iki kapısını, özellikle sol ön kapısını pert etmiş. Değişmesi gerek denilen kapıyı boyasız onarımına başlayacağız. Şimdi size göçük kısmımızda göçük uzmanımız İsa'yla kaporta uzmanımız Kazım'la beraber aracın üzerinde neler yapacağımıza dair konuşmalar yapacağız. Küsket Sanayi'deyiz. Orçun in the air. Ford'un üstüne çıkmasak iyi. Bir telefon görüşmesi yapmam gerekiyor.
Neden?
Neden mi? Lan.
Kızları mı çağıracağım?
Ha, kızları çağıracağım, evet.
Oha, göçükçüler kız mı?
Ha, göçükçüler kız. <laughs> Umut'u çağıracağım.
Yengeyi YouTube'dan engelle.
<laughs> Güzel. Güzel. Kanka bir şey söylemem gerekiyor ama söylememem gerekiyor. Burada söylemeyip de söylemem gereken bir şey var.
Tamam.
Burada söylemeyip de söylemem gereken bir şey var. Burada söylemeyip de söylemem gereken bir şey var. Kanka plakalar nerede? Niye? Taksana üstüne. Ay çok ilginç.
Ay.
Çok ilginç. Çok ilginç ya vallahi. Oğlum aynı yerde dönüp duruyoruz, farkında mısın? Bu sanayinin trafiğinden iğreniyorum. Arabayı park edecek yer yok, oraya çapraz bırakacağım.
İşin kötü yanı boş caddede dönüyor, trafik yok.
Kanka trafik yok da bunu arkadaşı sokuşturacak yer yok. Ha bak, T-Roc orada kanka.
Ha. O plakası güzelmiş.
Evet. T-Roc orada kanka. T-Roc orada. Burası bizim göçük bölümümüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T-Roc'un yanına geldik.
İniyor muyuz?
Ya inelim mümkünse.
See you.
See you. Başlıyoruz.
Kayıttayım ben.
Tamam, kayıttaysan okey. Dön arkadaş, beni niye çekiyorsun? Sıkıntı burada.
Bana vurdular olmayanlar.
Gel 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 Orçun. Tamam. Orçun. Problem bu. Bu kapıyı boyasız onaracağız. <laughs> Bu kapıyı boyasız onaracağız. Yani boyamadan. Boya yapmadan. Boyasız. Bunu da. Gel bak burayı çek. Özellikle burayı çek. Özellikle burayı çek. Gel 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 gel. Özellikle burayı çek. Sadece belki kısmi olarak burada lokal bir işlem yapabiliriz ya da burayı dolgu yapabiliriz. Bu kapıda, bu kapıda, <laughs> bu kapıda boya işlemi olmayacak.
Burayı ancak Dodik'le kurtarabiliriz.
İç kısmında belki biraz burada boya ihtiyacımız olabilir. Ama dışında şu görünen yüzünde boya olmayacak. Kapılar boyasız yapılacak.
Kapılar boyasız yapılacak. İç tarafı gösterecek misin? İç tarafı da. Çamurlu da boyasız yapacağız. Hikayemizin başı bu. Devamında görüşürüz. Kazım ve ben bu işi yöneteceğiz. Asıl bu işin mimarını ilerleyen aşamalarında sizinle tanıştıracağız. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Orçun niye sırıtıyorsun?
Elinle kapat kamerayı.
Neyi? Bunu mu? Kapattım. T-Roc hatırlıyorsunuz. Başından kötü bir kaza geçmişti. İşte son hali. Uzman burada. O maharetli eller bu adam. O kırmızı çaput, o bizim bayrağımız flama. Evet. O bizim bayrağımız flama. İyi seyirler. Beğenip takip etmeyi unutmayın.
Şuralarda vardı bak, şuralarda vardı.
Bu orta direkte vardı hasar. Burada. Burada vardı hasar. Burada.
O zaman görüşmek üzere.
Kendinize dikkat edin. Kapat.